Selam babürler, yeni bir Nintendo Switch videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Nintendo Switch konsollarına sahip olanlar için kesinlikle oynamanız gereken en iyi 15 oyuna yer vermeye çalıştım. Listede bazı oyunları göremeyince şaşırmayın, onları da bir gün başka bir videonun konusu olacaklar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Kendi adanızı inşa edip yönetebileceğiniz bu oyun rahatlatıcı oynanışı ve sevimli grafikleriyle ön plana çıkıyor. Animal Crossing New Horizons Switch'te uzun saatler geçirebileceğiniz bir oyun. Eğer tek başınıza değil birkaç arkadaş grubuyla oynarsanız çok daha fazla keyif alacağınızı söyleyebilirim.
Iris is on, people. Time to look for clues.
Platinum Games aksiyon oyunlarında oldukça başarılı bir firma ve en iyi oyunlarından biri de Nintendo Switch'te yer alıyor. Astral Chain'de bir polis olan Akira olarak oynuyorsunuz. Bol aksiyonu ve güzel hikayesinin yanında görsel olarak da çıktığı dönem göz önüne alırsak oldukça başarılı bir oyun olduğunu söylemem gerek. Pokemon oyunlarını çok seven birisi olarak elimden geldiğince oyunlarını da oynamaya çalışıyorum. Pokemon Legends Arceus ise diğer oyunların aksine açık dünya ve RPG unsurlarında oldukça başarılı bir şekilde bir araya getiriyor. Eğer konsolunuz için bir Pokemon oyunu arıyorsanız işte aradığınız oyun tam da karşınızda. İlk Mario Rabbids oyunu Switch'in çıkış oyunlarından biriydi. Sonrasında çıkan devam oyunu ise oynadığım en iyi oyunlardan biri oldu. Daha çok oynanabilir karakter, daha iyi tasarlanmış haritalar ve elbette görsel olarak da çok daha iyi bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sıra tabanlı bir oyun arıyorsanız kesinlikle göz atmadan geçmeyin. İlk oyunu PlayStation'da oynamış ve diğer iki oyunu Switch'te oynamış biri olarak Bayonetta 3 bazı absürt sahneler olsa da dolu dolu bir aksiyon sunan bir yapım. Hızlı tempolu savaş mekanikleri ve her ne kadar arada FPS düşüşleri olsa da etkileyici grafikleriyle dikkat çeken bir yapım.
Inflicts some damage. It helps to get other ghosts in on the action.
Korkak Luigi'nin hayaletlerle dolu bu yeni macerası ilk iki oyuna sadık kalacak şekilde geliştirilen yapım, eğlenceli bulmacaları ve komik anları ile sizleri fazlasıyla keyifli vakitler geçirtiyor diyebilirim.
Next, Suction Shot. Find the plunger to attach it to something, then pull the string and you can destroy furniture and more. It's effective against spooky. Stupid boy, you shall never reach the surface.
Hades, roguelite oyunlar içerisinde en başarılısı diyebilirim.
No, no, you're on Olympus.
Oyun roguelike unsurlarını ve kendi içerisinde tatmin edici hikayesiyle dikkat çekmeyi başaran bir yapım, kendisi bağımlılık yapıcı oynanışı ve derinlemesine karakter gelişim sistemiyle Switch'in en başarılı bağımsız oyunlarından biri.
Help you on your journey. Have my blessing.
I'll have to go with the painful way.
Monster Hunter oyunları içerisinde sanırım en başarılı oyunlardan biri de Nintendo Switch'te yer alıyor. Monster Hunter Rise, devasa canavarlarla savaşabileceğiniz bu oyun kapsamlı crafting sistemi ve heyecan verici savaş mekanikleriyle ön plana çıkıyor diyebilirim. Super Mario Bros. Wonder geçen yılın en başarılı oyunlarından biri. Nintendo'nun klasik platform oyununa getirdiği taze ve yenilikçi bakış açısı gerçekten de etkileyici duruyor. Grafikler renkli ve detaylı dünyalarla göz kamaştırırken müzikler nostaljik öğelerle modern dokunuşlarla harmanlanıyor. Oynanış klasik Mario mekaniklerini korurken yeni güçler ve sürprizlerle oynarken sizleri fazlasıyla şaşırtan bir yapım olduğunu söylemem gerek. Kesinlikle 2023'ün en iyi oyunlarından biriydi.
Body? Do bodies normally inflate like that? <clears throat> Anyway, moving on.
Çocukken Star TV'de keyifle izlediğim Kirby çizgi filminden sonra kendisini sanırım hiç bırakmadığım oyun karakterlerinden biri oldu.
When Kirby inhales and swallows an icy enemy, he somehow doesn't get frosted at all.
Bu yeni oyun sevimli pembe kahramanımız Kirby'nin yepyeni bir maceraya taşıyor.
That is, if he has at all. He can use copy abilities through some weird metamorphosis or osmosis or psychonosis.
Bu 3 boyutlu platform oyunu Kirby'nin klasik yeteneklerini korurken açık dünya unsurlarıyla seriye taze bir soluk getiriyor.
Also, I'm not exactly sure what that can do.
Grafikler canlı ve detaylı ortamlarla büyülerken oynanışı akıcı ve keyifli.
Oh, almost Kirby's got <laughs> Kirby's got a massive body, so he can eat almost anything, including ghosts.
Kirby'nin düşmanlarını emme ve onların yeteneklerini kullanma mekaniği, keşfi ve bulmaca çözme öğeleriyle harmanlanıyor ve bunu çok iyi bir şekilde de başarıyor.
And by eating the bar, I mean covered entirely with his elastic belt and use it as a means of transportation.
Kesinlikle oynama listenize almanızı öneririm.
Exactly what you came here for. He can walk and run and drive rusted two doors sedan.
Of course, even in 200 cc.
Mario Kart serisinin eğlenceli yarışlarıyla geçmişten günümüze devam eden bir seri. Mario Kart 8 Deluxe ise daha önceki konsol Nintendo Wii U'ya çıkan ve Switch için tekrardan elden geçirilen bir oyun.
Fresh out new pop you in
Oyunda arkadaşlarınız veya çevrimiçi olarak yarışabileceğiniz bu yapım müthiş eğlenceli ve rekabetçi bir deneyim sunmakta oldukça başarılı söyleyebilirim.
Avoid Bob-omb or Chase Renegade in the new mode Wrestling Roundhouse.
Eğer Nintendo Switch'te bir yarış oyunu arıyorsanız o oyunlardan biri kesinlikle Mario Kart 8 Deluxe olmalı.
All Bob-ombs all the time in Bob-omb Blast.
Kim demiş Nintendo sağlam bir TPS oyunu yapmıyor diye? Renkli ve hızlı tempolu bu TPS oyunu hem tek oyunculu hem de çok oyunculu modlarıyla sizleri uzun saatler başından kaldırmıyor diyebilirim. Eğer konsolda TPS oyunu arıyorsanız işte o zaman aradığınız ilk oyunlardan biri kesinlikle Splatoon 3 olduğunu söyleyebilirim.
Dave the Diver plunges players into an oceanic adventure set in a real marine environment of a blue hole, with over 200 different kinds of sea creatures. Let's take a look at some of the exploration gameplay.
Many of you are getting made an example of in Hope's Rest this time. The lost numbers are attacking! We have
Metroid Dread, Switch için çıkan en başarılı Metroid oyunlardan biri. Samus Aran'ın yeni macerasını konu alan bu oyun, sürükleyici hikayesi ve zorlu oynanışı ile dikkat çekiyor. Eğer sakince oynarken aniden gerilim atmosferi yaşamak istiyorsanız bu oyun tam da sizlere göre olduğunu söyleyebilirim. Mario'nun bu oyunu çıktığı dönem yılın oyunlarından biri olmayı başarmış ve herkesin büyük beğenisini kazanmıştı. Super Mario Odyssey'den bahsediyorum elbette. Birbirinden farklı ve renkli dünyalarda geçiyor kendisi. Bu oyun bana göre Switch'te kesinlikle oynanması gereken ilk 5 oyundan biri. Zelda serisinin en yeni ve bana göre de en iyi oyunu. İlk oyunda olmayan yenilikçi mekanikleri ve ilk oyundan daha iyi olan yaratıcı bulmacaları ile oynayan herkesi kendine çekmeyi başarıyor. Geniş ve detaylı haritası, keşif ve macera duygusunu mükemmel bir şekilde yaşattığını da söylemem gerek. Eğer Nintendo Switch sahibiyseniz tavsiyem kesinlikle bu oyunu hemen alıp oynamanız yönünde olacaktır.
I know why I'm here.
Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Something only I can do.
Do not look away. You witness a king's revival.